Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz sürpriz yumurtaları açacağız.
Merhaba.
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 Hadi o zaman başlayalım.
Hadi bakalım. Önce yumurtalarınızdan başlayın.
Tamam kenara.
Bunlardan, kinderlardan.
Var, var mı? Şeyler.
Masada açın arkadaşlar da görsün Cihangir'cim.
Şuramda yapar.
Evet benim e, e, yiyeceği buraya koyuyorum.
Şu yuvarlak bir kemik var ya. O kafamı iyidirip kaldırmıyor.
Benim niye açılmıyor?
İlk önce oyuncağımı.
Şimdi Ezgi'ye
Ben de
Tamam ben de yiyeceğimi
abdesthanesini dolduracağım.
oyuncağı açacağım. Şu kaşığı
kenara koydum.
Bir de üstüne şey buzdolabı poşeti kapattıracağım.
çıkartayım şuradan.
İyice emsin orası. Böyle kafamı eğip kaldıramıyor.
Şimdi ben bunu açıyorum.
Oy kız çıktı bir şeyler görüyorum. Deniz kızı.
Cihangir'cim yardım etmemi ister misin?
Ha? Kuyruk gördüm hava.
Yardım etmemi ister misin?
Deniz kızı çıktı.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben birazcık Cihangir'e yardım edeceğim. Açamamış Cihangir.
Hem deniz kızı hem de şey ayak. Hemen ben nasıl kurulduğuna bakacağım.
Ha, evet başlıyoruz. Tamam. Al bakalım Cihangir. Aa!
Arkadaşlar bana motor çıktı. Görmüş olduğunuz şu. Çıktı.
Evet.
Bunlar da bu arada arkadaşlar önceden çıkmış şeyler.
Bana da değişik bir şey çıktı. Ben anlayamadım bunu.
Evet arkadaşlar bana şöyle bir deniz kızı çıktı. Bu yürüyebiliyor da bu arada şöyle çevirince. Çok güzel bence.
Süper.
Arkadaşlar bana bu çıktı. Daha önceden mavi çıkmıştı.
Arkadaşlar bana böyle değişik bir oyuncak çıktı. Ben ne olduğunu tam anlayamadım. Erkek kız mı oyuncağı bilmiyorum ama değişik bir şey yani.
Arkadaşlar şimdi Toybox'lara geçiyoruz.
Hadi o zaman geçelim. Hangisini açalım?
Ben mavi açacağım ilk sonra pembe mi?
Heh, ben de mavi.
Yok ben pembe açacağım.
Ben sarı yapacağım.
Ben pembe açacağım.
Ben, ben mavi açıyorum.
Ben de mavi açayım.
Hadi hemen açalım.
Ya.
İnşallah güzel oyuncaklar çıkar.
Aynen.
Sakızımız.
Sakız aynen.
Güzel.
Şunu arkama koyayım.
Çok güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bana da böyle bir tane denge tahtası çıktı. Ee, şöyle
Koy masaya bakalım.
oynatıyoruz.
Çok eğlenceli.
Evet.
Kemiğe, patiye falan geliyor.
Arkadaşlar bana da maymun çıktı. Bana maymunu şey götürüyoruz muza.
Arkadaşlar yine bana değişik bir şey çıktı. Kuzenlerim hep düzgün bir şeyler çıkıyor.
Koy.
Benimki böyle fırlatmalı bir şey. Böyle fırlatılıyor. Anlamadım nasıl bir şey.
Evet, yine de güzel.
Ama güzel yani diğer oyuncağa göre.
Anne bana da çıkmıştı eskiden o.
Olsun.
Evet.
Şimdi diğer toy box'umuza geçelim.
Evet ben de diğer torbasına.
Evet, diğer toy box'lara geçiyoruz.
İnşallah ondan güzel kız oyuncağı çıkar.
Evet hadi bakalım.
Pembe var ki çıkar.
Hadi bakalım Cihangir.
Bence al kapat açmamızı bekle.
Hadi hemen başlayalım.
Arkadaşlar her zamanki gibi sakız.
Aa, Açamadım.
Cengiz çok komik.
Arkadaşlar ben sakızımı bulamıyorum.
Sonuncu toy box'larımızdan da hepimizde böyle puzzle çıktı.
Koyun masaya.
Öyle.
Bana da bu çıktı. Arkadaşlar erkek.
Arkadaşlar ne şans bana da kız çıktı. Artık güzel bir şey çıktı.
Hepimiz aynı çıktığı için bence çok şanslıyız.
Arkadaşlar bu arada e, demin yanımızda gördüğünüz oyuncaklar da çok önceden e, yine sürpriz yumurtalardan çıkan oyuncaklardı.
Evet.
Özge ben kızarmıyor kız.
Hala şimdi biz can- bunları açayım ben.
Evet.
Şimdi sıra bana.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar en son çıkan şeyler burada. Arkadaşlar bir de kanalıma a- abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Benim kaşım kaybolmuş.